Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhaba. Şimdi bir köye ölçüye geldik. Telefonda diyor ki ev sahibesi, armut ağacı var diyor, armutun orası diyor. <laughs> Halil abi de diyor ki biz ne bilelim diyor ya elmayı armutu. <laughs> Ay, çok güldük bugün. Keyifli bir hafta olsun inşallah. Bakalım beğenecek misiniz? Havuzu doldurmuşlar şimdiden. Tabii böyle değil de bunu yazın gelip de çekmek lazım şöyle yüzerken. Doğayı şimdi lüks olarak görüyoruz. Eskiden alt düzey köyde yaşardı. Şimdi geliri üst düzey olanlar köye yer yapıyor. Paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.